Pekala poniler, beni dinleyin.
Hepimiz dinliyoruz. Değil mi Bulk Biceps?
Hayır, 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 ben kas yapıyorum. Oh, evet.
Tavrın çok hoşuma gitti Bulk Biceps. Ama Equestria oyunlarına girmek için kastan daha fazlasına ihtiyacımız olacak. Biz uçan gösteri takımıyız. Seçmelerde başarılı olmamız üçümüzün havada yapacaklarına bağlı. Ve bunu ne kadar istediğimi... Yani Ponyville'in istediğini hatırlatmama gerek yoktur sanırım. Finale kalmak zorundayız.
Ben hatırlıyorum. Hem sen hem de Ponyville için oyunlara katılmayı çok ama çok istiyorum.
Başlayalım.
Ponyville için şampiyonun şeysi. Woo! Şampiyon Ponyville!
Şey!
Aa, teşekkür ederim Pinkie Pie. Gerçekten çok korkunç. Yani güzel tezahürat.
Finale katılmaya hak kazandığımız zaman için de bir tane hazırla.
Sonra Equestria oyunlarındaki altın madalya için de bir tane hazırla.
Ağır olun bakalım. İyi olmak istiyorsanız sizin için yaptığım elmalı kekleri mutlaka tatmalısınız. Hepsi şahane. Şahanenin şeysi. Pekala takım. Elinizden geleni yapın. Bacaklarınızı çalıştırın bakalım. Kanatlarınızı çırpın. Üç dediğimde o toynakların yerden kalkmasını istiyorum. Anlaşıldı mı? Bir, iki, üç. Ayrıca yukarıdayken nefes almayı unutmayın.
Ha?
Şeyin şeysi, um, şaşkının.
My little pony, my little pony, I little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Başarılar Rainbow Dash. Hava gösterisinde sizinle uçamayacağımız için üzgünüz. Ama takımımızın bize ihtiyacı var.
Ne yazık ki sadece tek takımla katılabiliyoruz. Ha, ne yaparsın? Kural kuraldır.
Kolay gelsin. Böyle bir takıma üye olman çok hoş çünkü... E, bütün üyeleri güçlü değil.
Bunun hoş bir yanı yok. Ben bütün oyuncuların yükünü üstlenebilirim. Ben takımdayken başarı garanti. Bundan çok eminim.
Sen takımda olduğun için Ponyville çok mutlu.
Evet, çok iyi yarışırım.
Ay.
Ponyville'i temsil edeceğim için gurur duyuyorum. Oyunlar için seçmelere katılmak bile büyük bir onur. Umarım kimseyi hayal kırıklığına uğratmam.
Bizimle gurur duyacaklar.
Şöhretin şeysi. Biz gelmiş geçmiş en ünlü hayvanlar olacağız.
Oh, başkalarının ne giyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. Yine de Equestria oyunları için benim tasarladığım formalardan daha iyi olamayacağından eminim.
Takımdaki bütün poniler elmalı keklerimi yedikten sonra elemeleri başarıyla geçeceğimiz kesin.
Sabırsızlanıyorum.
Bu Rainbow Dash çok iyi uçar.
Duyduğuma göre yarışmanın en sonunda uçacakmış. Bu da demek oluyor ki diğerleri onu yenmeyi düşünemeyecek bile.
Oh, Wonderbolt'lar.
O zaman Cloudsdale kesinlikle finale çıkar. Onlardan iyi uçan yok çünkü.
Oyun başlasın artık.
Burada gerçek bir yarış olacak galiba.
İki gün daha çalıştıktan sonra seni havada göreceğiz. Tabii sen.
Ah, Wonderbolt'lar şampiyonu gözünden tanır. Bizler de çalışınca şampiyon olacağız. Öyle değil mi takım?
Doğru.
Evet.
Yaşasın! Şey ya, ona katılıyorum. Yaşasın.
Şampiyon Klaus, Şampiyon Dave. Birleşince ne oldu? Cloudsdale!
Woo! O pomponları nereden bulabilirim?
Evet. Burada amacımızın ne olduğunu size hatırlatmalı mıyım?
Ee, olabilir.
Finale çıkmalıyız. Dört takım arasında bitiş çizgisini önce biz geçmeliyiz. Bak Biceps, ilk sen varsın. Ne yapabildiğini göster bana.
Tabii ki. Oh.
Ne yapıyorsun sen? Özür dilerim. Fikri onlardan almıştım ama.
Toynaklar aşağı, kekler yukarı.
Hedefi vurma konusunda daha iyiler. Tamam, elemelerde mükemmel olmak zorundayız. Hiçbir kanat çırpışını kaçırmayın. Hiçbir tüyünüzü yere düşürmeyin. Ne yaparsanız yapın peşini sakın bırakmayın.
Hazır olduğundan gerçekten ama gerçekten emin misin? Eğer çok emin değilsen onu almak istemem.
Hazırım.
Ponyville çok daha iyisini yapabilir. Göz açıp kapayana kadar bunun yenisini getiriyorum.
Ama biz onu kullanıyorduk. Zaten burada kimsenin renk uyumlu atnalı kullandığı yok. Hmm. Sanırım bazılarının varmış.
Ne varmış?
Finale çıkıp Equestria oyunlarına katılma fırsatı var diyorum. İzleyin ve öğrenin. Closdale'ler Wonderbolt'lardır ve Wonderbolt'lar gelmiş geçmiş en iyi uçan ponilerdir. Ayrıca benim kahramanlarım. Onlardan bir şeyler öğrenebilirsiniz. Lütfen bir şeyler öğrenin.
Hadi ama Sorin, hızlı git biraz. Daha iyisini yapabilirsin.
Umarım yapabilir.
Çalışın, çalışın, daha çok çalışın.
Hı? Oh! Oh!
Hı?
İmdat! İmdat!
Hı?
İmdat!
Tuttum seni.
Harikasın, bravo.
Muhteşem.
En az Wonderbolt'lar kadar.
Ah Rainbow Dash, seninle gurur duyuyorum. Sorin'i gökyüzünde yakaladın. Onu yere indirdin ve şimdi de... Şimdi o çok iyi. En azından iyi olduğunu umuyorum. İyi misin?
Kanadım ağrıyor. Ama e, yarışmaya kadar düzeleceğinden eminim. Senden iyisi yok Rainbow Dash. Hmm.
Aa, önemli değildi. Ama ne kadar iyi olduğundan bahsetmek istiyorsan sana engel olmak istemem.
Rainbow Dash'in şeysi.
Aa, Rainbow Dash ile başlıyor.
Ha, fark etmez.
Elemelerden önce takımdan bir üyeyi kaybetmek kötü oldu.
Aslında sen Closdale'de büyüdün.
Bu da demek oluyor ki bizimle uçabilirsin.
Uçmak mı?
Yani çalışma anlamında. Sorin düzelene kadar bizimle çalışabilirsin.
Ne dersin? Üçüncümüz olmak ister misin?
Ee, bilemiyorum. Takımıma faydalı olabilmek için çok enerjik olmam gerekiyor. Yarış zamanı geldiğinde fazla yorgun olmak istemem.
Wonderbolt Akademisi'nde seni çok zorlu antrenmanlara sokmuştuk ama hepsini başarıyla atlatmıştın.
<laughs> Akademideyken iyi günlerim olmuştu ama takım arkadaşlarımın yarışma için çalışmamı nasıl karşılayacağını bilemiyorum doğrusu.
Bilmeleri gerekmiyor ki. Bunu bir düşün Rainbow Dash. Şampiyonlarla uçmak için çok büyük bir fırsat yakaladın.
Hmm. Tamam tamam yapacağım.
<laughs> Akıllı seçim Rainbow Dash.
Muhteşem!
Zafer gelsin, zafer. Devam et, devam et, devam et.
Hadi Bulk Biceps, bunu başarabilirsin.
Aa, at nalını almaya hazırım. Aa, tabii sen de istersen.
Aa!
Ay.
Siz ım, ne kadar çalışmaya devam edin. Ben biraz şey alacağım. Ne su?
Bu.
Oh.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Çok mu oldu?
İki takımla birden çalışmak kolay olmuyor değil mi?
Ne sen biliyor musun? Başka bilen var mı?
Hayır. Neden ortadan kaybolduğunu düşünemeyecek kadar yoğun çalışıyorlar.
Diğer takımların nasıl çalıştığını gördüm ama yine de finale çıkabiliriz. Ben farkı kapatacak kadar hızlı uçabilirim.
Ama görünüşe göre çalıştığın takımlardan birinin yardıma diğerinden daha çok ihtiyacı var.
Ama şampiyonlarla çalışmak çok daha zevkli. Diğerleri ne şampiyon değil. Ayrıca Ponyville yine de finale çıkar.
Rainbow Dash, bir dakikan var mı?
Ee, ne tabii.
Takımımız için çok değerli bir üyesin. O yüzden Cloudsdale takımına katılmanı istiyoruz. Sürekli olarak.
Anlaşılan Sorin'in kanatları zamanında iyileşmeyecek. Bizimle senin uçmanı istiyoruz.
Tabii kabul edersen Ponyville için uçamayacaksın. Ama kabul edelim. Sen o takımda olsan bile onların finale kalma ihtimalleri gerçekten düşük.
Oh, um. Hmm.
Evet, ne düşünüyorsun?
Şey ben...
Acele etme, biraz düşün.
Onlarla birlikte uçmamı istiyorlar. Hayalim gerçek Oldu.
Eğer Closdale için uçarsan Pinkie Pie'in tezahürat yapacak kimsesi kalmaz. Rarity'nin formalarını kimse görmez ve Applejack de o elmalı kekleri boşu boşuna yapmış olur.
Ben en iyi takımla uçmayı gerçekten çok istiyorum. Sen olsan ne yapardın?
Bence bu senin tek başına vermen gereken bir karar. Yarış yarın yapılacak. Kararını çabuk vermelisin.
Aa, çok canım yanıyor.
Ha? Ne oldu? Aa, ne oldu sana?
Ben toynaklarımı incittim.
Hepsini mi?
Ben e, yürürken takılıp düştüm ve şeye denk geldim. Ne, neydi yerdeki büyük bir taşı?
Aa, o taşı elime geçirirsem berbat ederim. Hem de başı çok büyük derde girer.
Artık uçmam mümkün değil, üzgünüm.
Sence elemelere kadar iyileşemez misin?
Aa, bir daha uçabileceğimi bile sanmıyorum. Ah, benim dinlenmem gerek.
Oh, merak etme Rainbow Dash. Biz sana bakarız. Ya da en azından biri bakar. Doktor veya hemşire veya öyle biri işte.
Doktor Pony senin neyin olduğunu anlamadı yani.
Her şeyim var, tam anlamıyla her şeyim. Bu senin ağrılarını dindirecektir. Teşekkür ederim. Bunu asla tek başıma yapamazdım.
İyileşmek için bu kurdele gibisi yoktur. Bunu sargılarına bağlayayım mı?
Evet, işe yarayabilir.
Hastamız nasılmış bakalım?
Daha iyi de olmuştum.
Şunu bilmeni istiyoruz ki sakatlandığın için çok üzgünüz ama elemelere katılmayacağın için moralini bozmaya gerek yok. Biz durumu idare ederiz. Yerine birini bulduk bile. Yarışmaya katılamayacağın için çok ama çok üzgünüz.
Bütün kalbimizle.
Eğer finale kalır da Equestria oyunlarına çıkabilirsek ve altın madalyayı kazanabilirsek bizimkini alabilirsin. Çünkü altın madalyanın senin için çok önemli olduğunu biliyoruz.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Bence Rainbow Dash'in biraz dinlenmeye ihtiyacı var.
Sakın yataktan kalkma.
Kendine dikkat et.
Biz yine geliriz.
Aslında seçim yapmamayı seçince karar vermiş olmazsın.
Gerçekten çok iyi arkadaşların var. Kimse beni ziyarete gelmedi. Çalışmakla meşguller herhalde.
Umarım kanatların yakında iyileşir.
Eh, iyileştim sayılır. Sadece takımım beni geri isterse diye ısınmaya çalışıyorum.
Takımın geri isterse mi? Spitfire ve Fleetfoot uçamayacak kadar hasta olduğunu söylemişti.
Bana da elemelere kadar tam olarak iyileşeceğimden emin olmadıkları için başka bir poniyle çıkmak istediklerini söylediler.
O başka pony bendim işte. Tabii yani ben, ben böyle sakatlanana kadar.
O zaman kötü günümüzdeyiz herhalde. Closetail üç oyuncu olmadan yarışa katılamaz. Ponyville'de sen olmadan yarışı kazanamaz. Çok yazık.
Rainbow Dash'in yerine gelenle bile yarışı kazanacağımızı sanmıyorum. Alınma lütfen.
Aa, peki bütün bunları ne yapacağım ben şimdi? Ee, şey daha önce ne yapmayı düşünüyordun?
Ha, belki Equestria oyunları formalarımın modası seneye geçmemiş olur. Zaten modayı çok ileriden takip ederim.
Rainbow Dash'e bakın. Yürüyor mu?
Bu iyileştiğin anlamına mı geliyor?
Ee, şey evet çok iyiyim. Çünkü zaten hiç sakatlanmamıştım.
Ha?
Sakatlanmış numarası yaptım çünkü böylece Ponyville ve Closetail arasında seçim yapmak zorunda kalmayacaktım. İki grupta da uçmak istedim ve karar vermekte zorlandım.
Aa, Rainbow Dash, bizi seçmek zorunda değilsin. Biliyorum kazanmayı çok seviyorsun. O yüzden kazanacak takıma gitmelisin.
Artık hangi takımda olmam gerektiğini biliyorum.
Çok iyi seçim. Daima şampiyonlarla olmalısın.
Ponyville. Çünkü orası hem yaşadığım yer hem de arkadaşlarımın olduğu yer. Bana gerçekten değer veriyorlar. Kazanıp kazanmamak umurlarında bile değil.
Yaşasın işte, işte bu.
Yaşasın. Kesinlikle bu.
Doğru kararı verdiğinden emin misin?
Daha iyi bir oyuncunuz olsun diye Soar'ın kanatları konusunda bana yalan söylediniz. Şampiyon olabilirsiniz. Yine de sizinki gibi bir takımın içinde yer almak istemiyorum.
Rainbow Dash, sana inanamıyorum. Akademide bunu görmüştüm, şimdi tekrar görüyorum. Senin gibi bir rakipten çok şey öğrenebiliriz.
Sanırım öğrendik bile.
Uçmaya hazır mısın?
Sahi mi?
Yalan söyleyip senin yerine başkasını aramamalıydık.
Buster Closetail!
Hadi Ponyville takımı. Hazırlanmamız gereken bir yarış var.
Evet.
Hadi Ponyville, başarabilirsiniz. Hadi!
Ah, ah. Ha. Oh.
Bastır Fluttershy! Yuhuu!
Ponyville finalde, Ponyville finalde.
Yuhuu! Bastır Rainbow Dash!
Ponyville finale kaldı.
Yaşasın! Yaşasın! Çok iyi! Çok iyi!
Harika!
Aferin sana!
Evet.
Evet! Yuhuu!
Equestria oyunları, biz geliyoruz.
Ee, inkar edemem. Kazanmayı çok seviyorum. Ama kazanmakla arkadaşlarım arasında seçim yapmam gerekirse daima arkadaşlarımı seçerim. Çünkü kazanmayı çok sevsem de arkadaşlarımı çok daha fazla seviyorum.
My little pony. My little pony. My little pony.
E H X.